Sürprizini odasına saklayayım. Tamam, bu burada dursun. Şimdi karnım acıktı diyecek kesin. Efe, anneciğim. Efe. Efe açlıktan uykun mu geldi? Efe bu odanın hali ne böyle? Anneciğim her yer dağınık. Ha?
Çok acıktım anne.
Tamam, ben sana yemek getireyim şimdi. Tamam, sana da getiririm annem. Bekleyin beni, sana yemek getireyim ben. Çok seveceğim bir şey getireyim bari. Acaba Efe'ye ne versem? Hı? Mis gibi sütlaç var. Gel abiye sütlaç verelim. Efe sütlaç getirdim sana anneciğim. Al, afiyet olsun.
Ya bu ne?
Neden Efe?
Anne bu tatlı ben nasıl yiyeyim?
Ha, yemek olarak olmadı. Tamam tamam, neyse başka bir şey bulalım. Sütlaç yerine başka bir şey verelim. Efe bak ne getirdim sana. Anneciğim yumurta haşladım sana üç tane.
Bakayım.
Yer misin?
Ya bu ne?
Aa, bunu da mı beğenmedi?
Açayım.
<laughs> Bunu da beğenmedi anneciğim abi. Dur başka bir şey bulalım. Ne versem Efe'ye? Efe buldum buldum Efe. Buldum anneciğim. Domates. Domates. Ay niye yapıyorsun böyle, domates ye işte.
Anne domates insanı doyurur mu?
Doyurmaz mı? Ama bak Emir'i doyuruyor domates.
Tutuyor minik.
Tamam tamam neyse o. En iyisi ben başka bir şey getireyim. Dur. Bunu da istemedi. Aa, bezelye yemeği yapacaktım. Dur abi. Efe. Haşlanmış bezelye yer misin Efe? Haşlanmış bezelye.
Senin ceza gıdıklama.
Nasıl gıdıklamak Efe?
Öyle.
Anneciğim bir dakika bir şey diyeceğim. Yemeyeceğim mi bunlarda?
Yemeyeceğim tabii. Karnım acıkmadı o zaman hiçbir şey yemeyeceğim.
Efe. Aa, küstü Efe. Emin misin hiçbir şey mi yemeyeceksin? Ne versen mi yemeyeceksin? Hmm, peki. Tamam. Neyse sen bilirsin. Ben bunu bırakayım bari. Şimdi şakanın sonuna geldik. Nerede? Heh. Tıt tırıt. Efe neyse sen yemeyecektin değil mi Efe? Ne olsa yemeyecektin değil mi annem? Ben hamburgerimi yiyeyim bari. <laughs> Hayır. Hamburgerimi yiyeyim bari.
Yiyeceğim.
İnanmıyorum. Vay, dur bir dakika ben de bakayım ya. Bir dursana.
Hadi bakalım
Anneciğim bir getir ben de bakayım. Gel bakayım.
Dolabı var araba.
Bu Hot Wheels arabası. Hot Wheels hem de. İnanmıyorum. Aç bakalım. Açamadın mı?
Çok zor.
Ver bakayım açayım. Tut şunu. Heh, çıkar çıkar çıkar. Bakayım ne çıktı?
Kuş çıktı. Bu ne işe yarayacak?
Efe bu dinozor kuşu.
Yok normal bir kuş.
Hayır, dinozor kuşu. Araba nasıl? Vay, araba da güzel. Bak minik börek de orada bir şeyler yapıyor. Bak <laughs> abisi. Hadi yemeğini çıkaralım da otur. En güzelinden büyük bir.
Ha, böyleymiş bu.
Vay! Çok güzel anneciğim. İlk defa böyle bir araban oldu değil mi?
Evet ama böyle daha iyi.
Hareket mi ediyor kuş? Yok, ha, etmiyor. Hadi annem otur bakalım, yemeğimizi yiyelim. Hamburgerin nerede? Patatesin burada.
Patates, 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 patates.
<laughs> Hadi gel otur, patatesin burada.
Patates, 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 patates.
Hamburger nerede bakalım? Hamburgerimiz de burada.
Bu da hamburger.
Heh. Şimdi ketçap mayonezimizi de çıkaralım. Tamam. Kaldı mı içinde bir şey? Bir de pipetimiz.
Pipet.
Tamamdır. Poşetimiz burada. Hadi otur bakalım yerine. Al bakalım pipetini. Ayranına. Olmadı. Ol, oldu işte bu kadar. Patateslerini de dökelim. Tamam, bunu da atalım kutuya.
Patates en küçük patates.
Hamburgerini de aç bakalım. Hadi. Güzelce hamburgeri de aç. Hepsi bitecek değil mi Efe? İnanıyorum. Hadi bakalım. Hadi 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 başla bakayım. Kocaman bir ısırdığını göreyim. Bir kocaman ısırık. Kocaman. Aferin Efe'ye, işte bu. Şunları da açalım mı anne? Ketçabın.
Hiç abartma.
Aa! Ne yaptım öyle? Bütün ketçabı döktüm. <laughs> Mayonezi de açalım. Heh.
Böyle düzgün çıktı.
Tamam. Tamamdır. Ketçabı da açtım.
Atlatı atlatı bütün keçi mahvediyorsun evi.
Güzelce. Vallahi öyle. Güzelce şimdi ye, tamam mı anneciğim? Afiyet olsun sana. Kardeşim patates isterse ona da ver, tamam mı annem? Paylaş kardeşinle. O da oyun oynuyor. Hadi bakalım yemeğinizi yiyin.